Veriyor.
Hı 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 hı.
Mesela o kuvvet dengesizlikleri de bakın burada bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi başla dediğim zaman bakın parmak uçlarını yukarı kaldırıyor önce.
İlginç, topuğa yük bindiriyor.
Topuğa yük bindiriyor. Şunu onu göstereceğim neden öyle yaptığını. Az önce resimlerde gösterirken göstermiştim. Ağırlık merkezi geriye doğru kaymış diye. Heh, şuradaki resimde.
Hı hı.
Bakın ağırlık merkezi geriye doğru kaydığı için bu ağırlıkların da topuğa veriyor. Bu kırmızılık ne kadar artıyorsa baskıyı oraya veriyor anlamına geliyor.
Hı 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 hı.
Ayakta dururken bu kuvvet dengesizliği hareket uygulamasında buna sebep oluyor.
Hı.
O orta tarafa doğru çekiyor gövdeyi. Ve başlamak için bakın arkaya doğru adım alıyor.
Çok ilginç.
Aslında adımı buradan direkt ön tarafa doğru atıyor olması lazım. Bir arkaya adım attı. Ayağını kaldırıp gene aynı yere basıyor gibi basıyor. Ondan sonra.